Dostlar merhaba. <clears throat> Bugün sizlere yeni bir taktik videosu çekeceğim. Şimdi taktiğimize geçmeden önce Instagram hesabımızı gösterelim ve videolarımız yüz olsun iki yüz olsun bir günde izlenen bir kitleye ulaştık. Siz izlediğiniz için benim de video çekesim geliyor. Hani bunlar olmasa zaten video çekmenin bir anlamı kalmaz. En azından insanlar bizlerden bir şeyler öğreniyor, bir şeyler kapıyor. E, bu bizim için yeterli. Bana üye olmanız vesaire gerektirmez bunlar. Yani burada birbirimize destek olursak, yardımcı olursak zaten e, her zaman başarılı oluruz. Şimdi bunlar bugün gruba katılan arkadaşlar ve burada zaten Instagram'ımızda fotoğraflarımız zaten mevcut. Bunları daha önceden gösterdik. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bir üç yüz altmış beşin oranları sürekli olarak değişmekte. Aslında bu değişmiyordu ancak son zamanlardaki e, pandeminin etkileşiyle oranlarımızın çoğu değişti. Yani eski videolarıma bakarsak oradaki oranların çoğu şu anda işe yaramaz. Boş boşuna ajanda tutup ya da normal not defterinize yazmaktan vazgeçin. Buraya yeni oranlar güncellendikçe ya da bana buradan ulaşıp bilgi alırsanız zaten her türlü kazancınız olacaktır. Şimdi burada da WhatsApp grubumuz var. Ee, gördüğünüz üzere bugün skor verdik. Skorumuz başarılı oldu. Fenerbahçe maçına bir iki skor yazdık. Başarılı oldu. Burada e, işte tekrardan kazandırdıklarımız var. Şimdi lafı uzatmadan oranımıza geçelim. Şimdi belirli başlıklı zaten oranlar kalmıştı. O oranların en başındaki oranda bir yetmişe iki on oranı. Ne işe yarar bir yetmişe iki on oranı? Bakın gireceğimiz site Flashscore D K. Bazı arkadaşlarımız sadece Flashscore yazdığı zaman oranları göremiyorlar. Ee, şimdi buradan tekrardan şöyle Odds Comparison yani O D D S kısmına tıklıyoruz. Buradan O U <clears throat> Over Under kısmı. Bakın arkadaşlar buradaki bir sıfır dört on üç sıfır buçuktaki ve iki buçuktaki bir yetmişe iki on oranının ikisini gördüğünüz zaman iki buçuk üst istediğiniz kadar basabilirsiniz. Tabii ki analiz ettikten sonra. Yani şu bir altmış bir iki yirmi mesela bir sıfır dört on üç ya da B H S'de bir elli yedi iki yirmi beş, bir elli üç iki otuz yedi, bir altmış altı iki on, bunun gibi bir çeşit oranlar var. Bu dediğim oranları bir sıfır dört on üç ve iki buçuktaki bir yetmiş iki onu tutturduğunuz zaman üst geliyor. Bunun skor şeklinde gelenleri de onu başka videolarımızda göstereceğiz zaten.
Burada da bakın M S sıfırda dört oranı var. Burada yine bir sıfır dört on üç ve ilk yarı golümüz kırk beşte de olsun geliyor. Gördüğünüz üzere bir yetmiş iki on ve bir yetmiş iki iki. Gördüğünüz üzere bu da aynı şekilde üst gelmiş. Yani bu oranı kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Ee, iletişim için Instagram'dan bize yazabilirsiniz. Instagram hesabımız burada zaten. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ee, sağlıcakla kalın.